Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Bunlar Hatay'a gidecek kuşlar arkadaşlar. Şimdi bunları muz kolisine yerleştireceğiz. Yavaş yavaş artık Hatay'a göndereceğiz bunları arkadaşlar. Bunlar hepsi kuyrukları siyah bantlı olanlar. Böyle bakabilirsiniz yani. Sen de bak şey kardeşim, Selim kardeşim. Bu mavi boncuklu yavru zaten özel yavru. Ona koymadım şey bant. O zaten belli diye. Hatay'dan Selim kardeşime hayırlı olsun. Allah bin bin bereket versin. Kuşlarımız bunlar. İnşallah kazasız belasız yerlerine ulaşırlar. Şimdi bunları yavaş yavaş kolyeye alayım ben. Burada da muz kolimiz var. Korktular tabii şimdi. Korkmayın gençler. Ne yapsınlar? Hayatlarında ilk defa yolculuğa çıkacaklar arkadaşlar. Şöyle bak Selim kardeşim, mühür perçem. Bu da aynen öyle. Görüyorsunuz mühür perçem. Hepsi mühür perçem bunların arkadaşlar. Özel seçtik bunları. Bir tane bu iri var içlerinde, bunu istedi iri. Perçemlere dikkat arkadaşlar. Böyle kuş kolay kolay bulamazsınız. Bakın. Mühür perçem maşallah. La kuvvete illa billah. Bu da özel olan yavru arkadaşlar. Tüye girmiş, elle tutulmuyor. İnanın elle tutamıyorsun. Bakın. Mavi boncuklu mühür perçem yavru. Selim kardeşime şimdiden hayırlı olsun. Allah bin bin bereket versin. Şimdi bunları İzmir garajına götüreceğiz. Oradan inşallah Hatay'a göndereceğiz. Buradan Hatay'a da selam olsun.